Araba alım satım.
Aşağılama Nevzat.
Devletini karşına alırsan onur edilmeyi beklemeyeceksin. Hızır Reis.
Düzgün cevap ver.
O zaman söyleyin, oturan cevap versin.
İsmin?
Hızır Çakırbeyli.
Mesleğin ne?
Babayım.
Gönder gönder gelsin. Düşman gönder gelsin. Gönder gönder gelsin. Düşman gönder gelsin. Rest rest düşmanıma. Rest rest düşmanıma. Rest rest düşmanıma. Rest rest düşmanıma.
Sıkma. Tamam, sakinleş. Sakinleş. Tamam dur. Sakinleş, sakinleş. Dur sakinleş, tamam dur.
Abi sen beni vur abi. Yoksa ben seni vuracağım.
Baba dursana.
Abi şart.
Bunlar ayrılmıyor oğlum.
Yarrağımı kemiren. <laughs>
Ne oldu lan? Abi.
Sakal yok, saç pembe.
Bu kim? Bu kim arkamızdaki? Sıkıyorum.
Recai senin bıyıkların ne oldu lan?
Bak ben size bir şey diyorum. Recai Düzer'in gazabını iğne deliği kadar görseydiniz başınızı secdeden kaldırmazdınız. Kaderimde bu da mı vardı? Artık kendimi Nirvana'ya ulaştıracağım. Ah, gün batımında malikanemde. Hayat bana güzel.